Evet, sistemimiz kurulduktan sonra ilk başlangıçta bu ekranımız gelmiş oluyor. Network kablomuzu bağladığımızda zaten otomatik olarak DHCP üstünden IP'mizi almış oldu. Giriş için username'i ve password'u zaten default olarak ekranda görmüş olduğunuz şekildedir. Girişimizi sağlayalım. Pardon. İngilizce karakteri olduğundan dolayı tekrar pardon. Evet, ilk güncellediğinde, ilk açılışta zaten otomatik olarak güncelleme listesini otomatik olarak çekmiş olacak zaten. Güncellemeleri varsa zaten kendisi otomatik olarak güncellemesini yapmış olacak. İşlem sürerken biz bekleyelim. Güncellemesini yapsın. Evet, güncellemeleri yaptıktan sonraki işlemde verilen bilgilerin geliştirilmesi için dosyaları paylaşılmasını istiyor musunuz diye. Evet, dosyalarımızı paylaşalım. Diet-Pi gelişimi gerçekleşsin. Sistem aktif oldu. Şimdi yeniden güncellemesini yaptıktan sonra yeniden başlıyor şu an. Sistem baya baya hızlı olarak aktif çalışıyor. Tekrar giriş yapalım. Zaman sonucunu tekrar kontrol ediyor. Evet. Zaman senkron etti. Tekrar update dosyalarını tekrar güncellemesini yapacak, paylaşımlarını yapacak. Şimdi klavyenin hangi tür olduğunu senin biz Türkçe'yi seçelim. Evet. Türkçe standart. Mevcut şifremizi değiştirelim mi diyor. Hayır. Hayır. Tekrar girişte serial portun aktif olmasını istiyor musunuz? Serial konsolu istemiyoruz. Şu an sistemin kurulumumuz gerçekleşti. Mesela çıkalım.
Kurmak istediğimizde mesela dosyada burada Dietpi'nin kendisine otomatik olarak kurmasını istediğiniz dosyaları otomatik olarak kurdurabilirsiniz. Mesela çıkalım. SSH olarak OpenSSH daha sağlıklı diye ben OpenSSH kurdum. Kurulumunu gerçekleştirelim şimdi. Diğerini silecek. Şu anda tekrar OpenSSH'ı görüyor şu anda. Küçük donanımlarda maalesef çok hızlı bir şekilde çalışıyor. Dietpi kesinlikle tavsiye ederim. Debian tabanlı bir altyapıya sahip şu anda. Evet, şimdi tekrar kurulumunu gerçekleşti. Bir toptan bir bakalım. Bakalım bakalım. Bir top diyelim. Kullanılan memory şu anda gördüğünüz şekilde 104 megabaytlık bir RAM bellek kullanımı var. İşlemci de baya baya düşük. Sistem çok güzel performanslı şekilde kullanacağınız bir şekilde bir donanım. Donanım yazılımı. Sağ çıkalım buradan. F10. GP software dediğimizde otomatik olarak buradan diğer ayarlar, ekran ayarlarını istediğiniz şekilde değiştirebiliyorsunuz. Ses ayarlarını tüketmek isterseniz performansını işlemcinize göre değişiklik yapabilirsiniz. Dil ve diğerlerini, güvenlik durumlarını şifreyi buradan değiştirebilirsiniz. Network ayarlarını IPv6'yı buradan aktif edebilirsiniz. Kablosuz Wi-Fi kartınız varsa kablosuzu buradan bağlayabilirsiniz. Mesela araçların içerisinde benchmark testi yapabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye edeceğim bir yazılımdır. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.